Evet.
Kuyu kebabı nasıldı?
Başarılı, biraz yağlı. Ama güzel. Yenir yani. Buraya gelince yer misin? Yerim.
Kadıoğlu konağına geldik. Kalacağımız yer Denizhan'la ikili odamız. Denizhan. Çayını yapan Denizhan. Hemen şöyle geçelim. İşte yerleştik. Bulduk. Ee, terliklerimizi, havlularımızı. Şöyle de bir banyosu var. Gayet küçük. Aa, kullanışlı. İdeal. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ee, dışarıdan da güzel. Konak olmasının etkisiyle e, tavanlar ahşap.
Ahşap.
Şurada gaz lambası süsü de var diyelim.
Dekoratif güzellik.
Denizhan, nasıl buldun?
İlk bakış olarak güzel. İlk izlenim güzel. Temiz gözüküyor. Bakalım bundan sonrasını bize kahvaltıda falan kanıtlamaya çalışacak. Bakalım. Beklemedim.
Kastamonu Saat Kulesi'ne geldik. Ama Saat Kulesi'nin önünde yarım kalan teleferiğin parçası. Evet, A K P'li belediye başlatmış, M H P'li belediye durdurmuş. Şöyle ilerisinde direkler var.
Ee, ekonomik e, şeyi olmadığı için.
Ee, işte ileride Saat Kulesi. Buradan karşıdan da şurada gözüküyorsa Kastamonu Kalesi ve Kastamonu manzarası var. Daha sonra kaleye de oraya da gideceğiz galiba. Ee, bir manzara fotoğrafları çekelim şuradan. Zaten çok da aşırı gezilecek yeri bize hitap eden yok gibi. Ama olsun. Ee, geldim görmek gerekiyor. Saat Kulesi.
Pastırmayı aldık, simidi.
on tane simit yeter mi oğlum?
on tane simit yeter herhalde.
Görmediysem orada. Onlar küçük olanlar değil mi? Şu sadece.
Bu iki yüz elli gram. Bir tane yeterli mi?
Yok, üç tane, yani kaça bu?
sekiz lira.
Şimdi üç tanesi yirmi lira dediğiniz ne?
Üç tanesi yirmi olan şu, şunlar.
Aralarında ne fark var?
Gramaj farkı var.
Bu? Daha mı az?
Bu iki yüz gram, bu iki yüz elli gram.
Boş verin, az olsun. Fazla yok.
Evet anne, ne aldık? Sendeyiz.
Burası Kastamonu'nun en ünlü e, simiti. Kendine özel kel simiti.
Namı da kel simit.
Rizeliler bizim dese de Kastamonu'dan çaldıkları için hiçbir zaman bunu tutmuyor. Çok güzel, çok mükemmel bir tadı var. Sonra giderek hem Canlı'dan hem de Korkoroğlu'ndan pastırma aldık.
Evet.
Her ikisi de e, jelatine sararak kokusunun dışarıya çıkmasını ve de sönmesini engelledi. İnce ince kıyarak verdiler. Ve e, evet, çok e, tatlarının güzel olacağına inanıyorum.
Kıyma sürecini çektim ben zaten.
Bu Canlı'nın, bu da Korkoroğlu'nun, her ikisinin üzerinde de e, biri bin dokuz yüz yirmi üçten, biri, biri bin dokuz yüz ondan beri bu mesleği yaptıklarını söylüyorlar.
Evet. Vay vay vay.
O yüzden afiyetle yiyeceğimizi düşünüyorum. Sonra ama dedik ki Kastamonu çekme helvasız olmaz.
Eve, eve kadar biter.
Mutlaka gidip bir çekme helva alalım. Böylece bin T L'den çekme helva aldık. Bunun bir sürü marka olmasına karşın daha önce bin T L'ninkini yedik ve çok mutlu olduk. Beğendik de tadını. O nedenle karışık olan bu helvaları aldık. Bunu da afiyetle yiyeceğiz.
Evet, Kastamonu.
Tamam. Şapka müzesindeyiz. Burada farklı farklı kişilerin şapkaları var, kullandıkları. Ee, Kastamonu biliyorsunuz şapka devriminin yapıldığı yer. O yüzden şapka önemli. Şerife Bacı anıtının hemen arkasında valilik binası. Seyirgah Tepesi'ndeyiz. Bu da aşağı yukarı e, Saat Kulesi'nin karşısı. Kalenin yanı. E, karşıda Saat Kulesi gözüküyor. Yaklaşık şurada. Hemen yan tarafta da kale var. E, Kastamonu merkeze. Tepeden bir bakış diyebiliriz bu şekilde. Kastamonu Kalesi'ndeyiz. Ay, şuradan önce bir tarihçesine bakalım. Diyor ki Bizans İmparatoru Komnenos tarafından yedinci yüzyılın sonlarında yapılmış.
Ha. Ta Bizans döneminde yapılmış.
kırk üç depreminde büyük zarar görmüş. Ee, günümüze gelen kısmı Candaroğlu zamanında yapılmış. Bizans Kalesi zamanındaki kalesi gelememiş. Oh. Yokuş yokuş. Ay, buradan da şöyle bir şehir manzarası. Kalenin manzarası, suru. Oy. Selfie çeken insan. Kaleye çıktı mı? Tepeye çıkma mottosuyla yürüyen Denizhan bayrağa gideceğim dedi.
Bakalım.
Bayrak da önümüzde. Oy.
Evet, kalenin uç kısımlarından bir tanesine geldik. Manzara olsun. Kalenin geri kalanı olsun. Bu şekilde. Şuradan da bir taraf gidiyor. Az önce geldiğimiz Seyrangah Tepesi. Hemen şurası. Ha, şurada da kalenin yolu. Anamla babam yeni geliyor. Evet. Hadi bakalım.
Aa, buralar.
Heyecanlı şekilde inin.
Gel gel. Aşağısı var ya fena.
İn. Oh, serinlik valla. Oh. Aa.
Burası var ya kesin zindan.
Kerkayın zindan.
Yok lan burası top lan. Topçu var burada.
Topçu. Ama buraya top sığmaz. Top geri patlar.
Ne, ne bu?
Burada top olmaz. Burası iniş iniş.
Gözcü mü bu?
Orası. Lan ne oluyor? Saklandık ama.
Abi biz nereye çıkıyoruz ya?
Burası nereye görüyor? Bak kalenin içi, iç tarafını görüyor.
Evet.
Yani.
Arkadaşlar.
Denizhan şunu al. Devam et. Ben şuradan bir fotoğraf çekeceğim.
Evet arkadaşlar.
Aldım.
Çok zorlu süreçlerden geçiyoruz.
Bana bak, tanışalım. Selam vereyim.
Evet, yanımda abim.
Sel selamlar.
Evet. İnmeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Yeniçerilere uygun yapılmış. Biraz dik. Biraz böyle inişi zor. Ama iniyoruz. Ya biz de bir Allah.
Biz de bir şey, bir şey daha.
Yeniçeri olarak şu an kalede. Evet, burada da görmüş olduğunuz üzere bir boşluk. Kalenin içine girişi gören. Burası artık çıkış. Buradan muhtemelen ana hole bir çıkış var.
Işık gözüküyor.
Kalenin girişine.
Öne geçeyim dur.
Geç öne. Evet.
Evet, buradan sonra taşlar yok. Taşları herhalde çalmışlar ya.
Evet, buradan sonrasında arkadaşlar kalenin girişi olmadığı için bundan sonrası sonradan yapılma tahta bir merdiven.
Ya da buradan atlıyorlar artık. Buraya gelen. Buradan sonrası atlasın.
Burası giriş zaten. Evet.
Ay, kestik. Evet, bugün günlerden Perşembe. Geyve'deyiz. Dönerken anlaşılacağı üzere evden. Kastamonu'dan sonra burada da iki gece. Bir Perşembe gecesi, Cuma gecesi, evet. E, hatta üç gece, dün geceyle beraber. E, kalma planımıza devam ediyoruz. Uyandık bir süre, bahçede biraz takıldık, domates biber topladım. Ve e, şimdi kahvaltı yapacağız. Bakalım aşağıda işler nasıl yürüyor.
Ne yapıyorsunuz?
Şuradan çatalları vereyim.
Kahvaltı hazırlıkları başlıyor.
Dört.
Topladığım domates, biberler.
Dört. Şunlar Kastamonu'dan gelenler.
Hangileri? Küçük kıvrımlı olanlar.
Şunlar, şunlar Kastamonu'dan geldi. Bu dört tane bizim bahçenin.
Uzun olan, düz olanlar bahçeden.
Al canım.
Biraz dönmüş olanlar Kastamonu'dan.
Onları şey yapaydım, bir tabağa koyaydım.
Koymayın
Peki, sen öyle dedikten sonra ben
Evet. Bahçeden sonra devam ederiz. Ee, kahvaltı.
onun şeyini.
Tam olmamış karpuzumuzla beraber bahçe domatesi.
alta koy.
Tekrar domates, biberler.
O da bahçe biberi. Niye şey yaptın?
Zeytin, az önce söyledim ben bahçe biberi olduğunu. Kastamonu pastırmamız ve Kastamonu simidimiz.
Korkor oldu. Aa.
Kastamonlu ben.
Mangal işini başlatıyoruz. Ee, mutfak işlerinden önce ateş yakan Denizhan'la başlayalım hemen. Hemen Denizhan'a dönüyoruz. Denizhan, söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, mangalı oluşturma aşamasındayız. Oluşacak inşallah, yakacağız.
Evet, mangalın ateşini yaktığını söylüyor. Ses gelmediyse hemen söyleyelim. Bu aşama bir. Evet. Tavuğumuz ve mangalda olan tavuk artı soğan ve domates. Denizhan Usta!
Görmüş olduğunuz üzere harika.
Babam da sofra ayarlamaları. Hareketli bir çalışma yürütülüyor burada. Evet. Biraz daha yakından. Of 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 of. Geyve'de ikinci sabaha başlıyoruz. Dün akşam ee, mangaldan sonra biraz dinlendikten sonra uyuduk hepimiz. Ee, yeni bir gün başlıyor. Bakalım bugün ne yapacağız. Bugün bahçede yapılan işleri hemen şey yapalım. En son yaptığımız iş Çimento dökümü. Çimento buralarda. Aynı zamanda tel çekimi de işlemi de sürüyor. Tel çekimiyle beraber büyüyen bitkilerin destek büyütmeleri de gerçekleştirdik. Ama en yoğun iş e, bu çimentonun karıştırılması gibi. Tabii dışarıda bunlar da e, sürerken içeride de yeni buzdolabının gelme süreci devam ediyor. Daha doğrusu gelmedi ama gelme hazırlıkları yapılıyor. E, buzdolabı başka odaya taşınıp yer açılıyor. E, bugün yapılanlar aşağı yukarı bu kadar. Evet, tabii evin bahçesi olması demek, mangal demek. O yüzden ikinci gece mangalda ben sebze hazırlıklarını yaptım. Biberler burada, sarımsak burada, domates burada, ekmeğimiz burada. Bugün köftemiz var. Yakılan ateş görüldüğü üzere burada, köfte ise e, masanın üzerinde. Ateş başı, ateş başı, mangal başı da insan. Yine e, belki köftemiz yetmezse bir de sucuğumuz var. Bakacağız duruma göre. Ateşin başı. Bir yakın. Cumartesi günündeyiz, artık dönüş günü. Sabah kahvaltımızı yaptık ve şimdi toparlanmalara başlamak üzere. Toparlanıp İstanbul'a doğru yola çıkacağız.